seksen bir oluyorsun. O da işte full görevi de nasıl yapacaksın? Ökkeş Reis'ini yazmış. Çar diziyorum Sero. Deli Ökkeş kamp. <laughs> Dizi. Günaydın Sero oğlum. Bayağı iyi lan ödüller, beğendim ben diyor. Dur bekle, oraya da geleceğim şimdi. Sero sen de bir şeyler söyle <laughs> peşine. Halletsinler tabii aynen. Zaten bütün G M ekibi falan filan toplandılar. Benim yayında bir şeyler konuşmamı bekliyorlar. Bu sindirim için. Geri dönüş etkinliği. Kuralların tanrısı Logos yeni şövalyelere kendine meydan okumaları için bir şans vereceğini söylüyor. Savaşa susamış Logos'u yenmek için hediye eşyalarınızla karakterinizi güçlendirebilir ve savaşa hazırlanabilirsiniz. dört haftalık etkinlik süresince oyuna giriş yaptığınızda aşağıdaki şartlara göre posta kutunuza Logos'un çağrısı veya Logos'un takdiri eşyaları gönderilecektir diyor. Logos'un çağrısı zımbırtısı bu oyuna, yani oyuna bir iki aydır oynamayan adamlar herhalde değil mi? on beş Mayıs ile on altı Haziran iki bin yirmi iki tarihleri arasında Knight Online'a giriş yapmamış mevcut oyunlarımız. on beş Haziran, Temmuz, o, Mayıs, Haziran. Yani şu iki aylık serüvende, hatta ne iki ay lan, bir ay değil mi? Aynen. Tarihler arasında Knight Online'a giriş yapmamış mevcut oyuncularımızın ve oyuna yeni başlayacak olan tüm oyuncularımızın hızlıca bir geri dönüş veya başlangıç yapabilmeleri için posta kutularına Logos'un çağrısı eşyası gönderilecek. Şimdi geldik Logos'un çağrısı eşyasına. Harun Baba aleykümselam, hoş geldin. Discord'da arama yok mu? C T R L F yapsana. Şimdi bunu biz nereden bulacağız ki? Size tek diyeceğim, dürüst olarak her gelecek güncellemede bakımda indirim ya da pus fiyatlarında bir güncelleme beklemeyin. Pus indirimi veya kur sabit veya sabit kur gelmeyeceğini dile getirmiştim ki diyor. Yani yazdı burada. Dur şuna bir devam edelim de biz. Şimdi bir aydır oynamayan arkadaşlara diyor ki mesela oyuna başlayacağım, bir premium alıyorsun, gerisini adamlar vermişler yani. Ne çağrısı? <laughs> Beni mi çağırdın? Günaydın baba, çağırım, günaydın, hoş geldin. Dostlar diyor ki şimdi bir aydır oyun oynamayan arkadaşlara iki yüz can, iki yüz mana potu, otuzlu Geni Hammer, altmışlı S V S C. Bu bir önceki resette de bir altmışlı S V S C falan <laughs> algısı olmuştu. otuza düşmüştü. O da düşmesin. Eee Betimonum aleykümselam, hoş geldin. Rap basmak için bir G B'den iki G B oldu. O on, rap ondan sonra değil miydi? Dur oraya geleceğim. altmışlı S V S C, yüzlü duration. Ee, buff ağacı atak. Bunların hepsi limited veriyor bir de. Nice, güzel. Güzel hocam. Magic Bag otuz günlük. Güzel. Ya şu kanadı keşke aktif olarak devam eden adama da verseydi ya. Steeler Tattoo şu ikisini. Ama bir şey söyleyeyim mi? Harbi yani mükemmel ödüller <laughs> biliyorsunuz mu?
Yani şurada tek laf edeceğiniz şu potlar olur. Onlar da zaten adam beş K'lık vermez. Hadi bir K'lık olsa yine okeydi de. Ya yine her türlü okey zaten ya. Buff ağacı, atak. Sonra Battle Hero Wing, Steeler Tatto yani full pusunu veriyor. <laughs> Adam full pusunu veriyor. Güzel, güzel. O yüzden elli arkadaş pus için bıraktık Sero. Dediğim ki baba. El mahkum. Beleşe bak, dönüyorum reis başlıyorum diyor. Yani bir şey söyleyeyim mi? Harbiden oynamayan adamlar için çok güzel bir şey ya. Şunlara baksana kanka. Valkyrie setini veriyor. Patosunu veriyor. Ee, Tatto'nu kanadını veriyor. Daha ne versin ki adam? Adam ve bir diyeceksin ki iki elin üstüne yere. <laughs> Tamam, okey. Şimdi bizlere ne veriyormuş? Logos'un takdir eşyasını Maradon'da bulunan White. Okey, okey, okey. Şimdi o, bunların hepsi bir tane sayılıyor değil mi Emrem? <laughs> Aynen, aynen. Bunların hepsi bir tane sayılıyor. Harbi Kanada oynayana da verseydi keşke. Ben onu dedim ya. Aslında yani tam şey olmalı. Misal ben bırakmamışım, oynamaya devam ediyorum. Bu oynamaya devam eden adamın hakkı benim gözümde de. Böyle bir şey yapmışlar, kurcalamaya gerek yok, siktir et. Şimdi şu otuzlu Dagger, Jamadar, Sword, Mace. Yok, yaramıyor. Mace, Axe, Spear, Bow. Bunlar yine okey ya her türlü. Bunların tanesi N P C otuz M'e denk geliyor değil mi? otuz, altmış, doksan, yüz yirmi, yüz seksen, iki yüz on, iki yüz kırk. Yine her türlü okey ya bunlar. Link atsana, günaydın bu arada. Günaydın. Hah, al baba link. Oğlum kamera çok beyaz değil deme lan, yok değil. Sonra buff ağacı atak yine limited buradaki de. Güzel, nice hocam. Köpek buff'ı, ee, defans atağı otuz günlük. Ee, canla. Oo iyi. <laughs> Sirius'taki girdiğimiz yerde köpek buff'ı olacak artık. Bir zahmet de. Onun da gerçi köpeği takılı falan değil. Neyse görevini yaparız ya da biri yumurta hediye eder, bize köpeği kırarız. Kadir'im aleykümselam, hoş geldin. Burada da işte ee, Dual Pathos ekstradan Valkyrie set veriyor. <clears throat> Ödüller çok iyi ya. Özellikle yani şu bir aydır oynamayan adamlara verdikleri şu kanat tatto harika bir şey ya. Yani bir ay oyuna girmeyen adam bir geldiğinde bir aylık full pus bas- başlıyor. Ben yine bunların geleceğini tahmin ettim de. <laughs> Şimdi iyi de öldür hakkını yeme. Ben dedim ki on beş günlük falan verirler herhalde ya da bir haftalık. Güzel güzel. Hediyeler nasıl alınır? Maradon haritasında bulunan N P C White Knight ile sahip olduğunuz eşyayı takas ederek yukarıda listelenmiş hediye paketlerinden birini alabilirsiniz. Oo, okey. Letter'ına gelecek. Letter'dakini de bunu alacaksın. Human Gate'in hemen sol tarafı herhalde bura, aynen. Human Gate'in hemen solundaki şu N P C'ye. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Logos'un çağrısı ve Logos'un takdir eşyalarını hediye karşılığında takas edebilmek için karakterinizin seviyesi en az yetmiş olması gereklidir diyor. Oğlum bu şimdi <laughs> bizim mekan bizime de mi gelecek lan Emre?
Mekan bizim de ayrı biçer. Ona da gelecek değil mi? Kırılmış mı gelecek bunlar? Kırılmış gelmez herhalde ya. Onunla ilgili bir şey yazıyor mu? Logos'un çağrısı ve Logos'un takdiri eşyaları on bir Ağustos iki bin yirmi iki günü yapılacak sunucu bakımı ile birlikte oyundan silinecektir. Yani bir ay. Bir ay içinde aldın aldın alamadın. Oynayanlar ödülü daha iyi olacak deniliyordu ama pek öyle gelmedi bana diyor. Neyse genel olarak çok iyi, fazla kurcalama. Ya işte aynen aynen. Genel olarak çok iyi, o yüzden kurcalamadım yani. Genel olarak çok iyi. O yüzden kurcalamadım. Bunlar acaba kırılmış mı geliyor? Onlar yazmıyor mu lan bir yerde? Bunlar yazıyor mu acaba bir yerde? Bunlar bir yerde de yazmıyor ki. Muhtemelen kırılmamış gelir herhalde ya bunlar. Kırılmış geleceğini ben zannetmiyorum. Şimdi yeni account açtım mesela, sıfırdan başlayacak. yetmiş olunca mı gelecek acaba bunlar? Hiç bilmiyorum. Oynayanların ödülü şu an üç bin iki yüz K C G B, G B düşünün beyler diyor. Kırık gelmeyecek değil mi? Kırık gelmez ya, zannetmiyorum kanka. Böyle bir güzellik yapıp da kırık getirmez. Çünkü adam S C'yi kullanmak için gidip onu kıracak. Düşünsene onu kırdığı gibi bunların hepsi kırılı geliyor. Halihazırda da üstünde olduğunu düşün. Oynamayan adam zaten yoktur da. Oynayan adam için şu S C'yi kullanacağım dese aynen. Ee, okey tamam tamam. Artı seksen B D V'si diyor. L'den gelir kanka, üstün ne çünkü. Sero diyelim ki elli dokuz level şimdi alamayacak mı? <laughs> Yok. elli dokuz level'e diyor ki hadi. elli dokuz yok. Bu sindirimi nasıl olmamış şaşırıyorum kanka, şurada bak ne yazıyor. Size tek diyeceğim dürüst olarak diyor, her gelecek güncellemede bakımda indirim ya da pus fiyatlarına bir güncelleme beklemeyin diyor. Pus indirimi veya sabit kur gelmeyeceğini dile getirmiştim ki diyor. Pus indirimi olursa eğer ki sürümden kazanacaklar neden anlamıyorlar. Ya bir şey söyleyeyim mi? Harbiden şok yayın yazdığına ben de şeyim ya. Tiltim ya. Pus indirimi geldi devrede her türlü sürümden kazanacaklar yani. Neden getirmiyorlar ki? Yani misal şöyle söyleyeyim. Pus indirimi ya da kur, sabit, kur sabitlemesinden yola çıkayım. dört yüz cash tutup da şu an seksen T L değil de otuz beş T L falan olsa, otuz otuz beş T L olsa ben bir tane alacağım, iki tane, üç tane alırım belki. Yani çarımda misal o ay eksik param var diyerekten patos mu kır- şey yapamıyorum ya da ne bileyim Valkyrie falan mı alamıyorum? Yani onu alırım, daha fazla harcarım. Durat'a hiç acımam. <laughs> Özellikle Durat'a hiç acımam. Basar basar dururum. Her şeyi duratlarım. Yani neden bilmiyorum. Bazen şaşırıyorum ya. bir dolar iki yüz T L olana kadar devam diyor. Güncel <laughs> dolar kuru on yedi yirmi altı.
Okan Baba günaydın bu arada. Pus indirimi olmasa bile insanların yükünü azaltacak bu tür ödüller gelirse arada sırada bu. Deme bunlar böyle şöyle iki ayda bir en kötü gelse okey ya her türlü. İki ayda bir bunlar her türlü gelse. Şimdi misal şunu söyleyeyim bak. Şu buff A C S C'ler yok mu? Ee, aktif P K'yı sadece yirmi üç otuzda atan bir ekipten bu yola çıkayım. Ee, üç tur S C bassa on gün her türlü S C'leri okey ya. Adamlar on gün ceplerinden para vermeyecek. A P M bu arada abone oldu. Eyvallah günaydın baba baş tacı. Tero Levo konuşma yaptı. Dinledin mi? Yok hayır dinlemedim kanka. Abi bu Entity Game geniyle slotları kapatır. Kendi ayağına... Yok Geniye şeyi kapatırsa kanka bütün maddi gelirleri Geniye'den ya. Şu anda Valkrin, Patos'un, Kanad'ın, bıyıklı abim günaydın aleykümselam bu arada. Valkrin, Patos'un, Kanad'ın, efendime söyleyeyim. Ee, Tatton bunların hepsini sen Maradon'daki S C'ler de dahil olmak üzere sen bunların hepsini Maradon'daki asetten N P C'den alıyorsun. Bu adamların cebine para girişi sağlanmıyor. Yani öyle bir evrede geniye de kalkarsa <laughs> adam poh mu yiye kakam diyor ya. Sero aset hakkında bir bilgi göremedim kanka. Ben sen gördün mü? Kanka bu güncelleme notu değil zaten ya. Güncelleme notu aktif olarak daha paylaşılmamış. Güncelleme notu oyun açıldıktan sonra paylaşır. O aset şey gelir. Aseti işte S C ile Patos gelecek. Haftaya Cuma'ya kadar on dokuzu görür inşallah otuz olur ne diyeyim. Şu an Geniyeli slot dönen yok diyor. Yine Stone Golem dönen falan var. Ya da en kötü sen Estant'ı diyorsun herhalde bilmiyorum da paramuncular, cartlar, curtlar var kanka. Hesapla paramuncuları. Her her sunucuda kaçta? bir artı ikiye pire isteyecek galiba. İstemeyecek yazıyordu Kennard. Yani ben öyle duydum. Ne şu artı seksen B D V'sine gelelim. Ee, artı seksen B D V'si iki düşman ırkının sınır bölgesinde birbiriyle savaştığı. Okey tamam bunu herkes biliyor zaten. Ee, B D V etkinliği dört hafta boyunca diyor seksen seviye üzerindeki oyuncuların da katılabildiği halde getirildi. Bu deneme amaçlı açacağız. Ee, duruma göre devam ettireceğiz deniliyordu herhalde. Muhtemelen şimdi açacaklar bunu deneme amaçlı. Bug'lar maklar gibi bir şey dalga dümen olursa düzeltip yenileyip öyle açacaklar. Daha önce en fazla seksen seviyedeki oyuncuların girebildiği B D V etkinliği eee, seviye sınırı siz şövalyelerin yoğun talebi üzerine arttırıldı diyor. İlk aşamada sadece dört haftalık bir etkinlik olarak gelecek olan bu seviye artışının ileride kalıcı hale getirilme ihtimalinin de bulunduğunu söylemek istiyoruz diyor. Yani kalıcı olmalı zaten, okey. Seviye artışı ile birlikte yine dört hafta boyunca B D V etkinliğinin ödüllerinde de değişiklik yapılmış olacak diyor. altmış dokuz ile seksen seviye arasındaki oyuncular için verilen kırmızı kutu ödülü yeşil kutu olarak değiştirildi. Kırmızı kutu altmış dokuz seksen arası tamam çok bile. seksen bir ile seksen üç seviyesi arasındaki oyuncular ise etkinlikten mavi kutu ödülü alacaklar. Bir şey söyleyeyim mi? <laughs> F T'nin anası sikildi. Bu mavi kutunun piyasası bayağı düşer. Yani B D V geldi, F T bitti. Ee, Volkan aleykümselam hoş geldin. Günaydın eyvallah.
bir artı ikiye pire istemeyecek mi oha? Ben Kenart'ın Discord'dan yazdığını gördüm ya. bir artı ikiye pire istemeyecek gibi duruyor mu gibisinden bir şeyler yazmıştı. Sabah oldu dört otuzdan beri P C başındayım diyor. <laughs> Oğlum dört otuzdan beri niye bekliyorsun? Kırdırdıktan sonra süresiz olarak saklanabilecekmiş Logos dalgası. Kırdırdıktan sonra süresiz olarak saklanabilecekmiş Logos dalgası. Nice, güzel, güzel, güzel. Etkinlikten premium şartı olmaksızın herkesin faydalanabileceğini unutmayın yazıyor. İstemiyor premium. Aynen, aynen. Premium istemiyor diye biliyorum ya. O mavi kutuda craft sistemi atacakmış sanırım. Normal mavi kutu. Nasıl yani? Craft sistemi derken? <clears throat> Normal mavi kutu atmayacakmış derken? Burada mavi kutu yazıyor da. Kanka F T L gibi etkinlik diyor. Ben kutu için değil direkt için gireceğim diyor. Front Tower'ım aleykümselam hoş geldin. Yakum aleykümselam hoş geldin. Güncelleme o... Tamam, not not çıkmadı değil mi? Eski bizim bir güncelleme notu falan vardı. Onu Kinart öyle dedi. Normal mavi kutu itemleri değil craft itemleri atacakmış diyor. Acaba craft itemlerini atacak içinden. N P'ye diye de gelir mi diyor. Yani zamanla gelir. Şimdi burada bir G B'den iki G B çıktı diyenler vardı. Gelmedi mi oyun daha? Yok gelmedi. Şimdi diyor ki Revit seviye güncellemesi. seksen üç seviye ve yüzde yüz tecrübe puanına ulaştığınızda arttırabileceğiniz Revit seviyesiyle karakterinizi daha da güçlendirebileceğiniz sisteme güncelleme geldi. Altar, Vega ve Sirius sunucularında Revit seviye sınırı beşten ona çıkarıldı. Ares, Diez, Gordian, Rosetta, Olympia ve Destan sunucularında Revit seviye sınırı ondan on beşe çıkarıldı. seksen üç on Revit seviyesinden sonra pi-, e, sonra Revit seviyenizi arttırmak için aşağıda sağlamış olmanız gerekiyor. Bak bu şeyde kanka seksen üç on Revit seviyesinden sonra diyor. Yani ondan sonra bu mu-, eski sunucularda işte iki G B çıkarılmış. Ronakland haritasının merkezinde iki yüz düşmanı öldürmüş veya Ronakland, Ronakland haritasının merkezinde iki yüz düşmanı öldürmüş olmak veya beş G B Noah sahip olmalısınız diyor. Oo. Burada kill görevi olarak istiyor. Eskiden on K N P istiyordu değil mi bu? Aynen. Link atar mısınız kanka? Atalım kanka. Bu eskiden on K, bu on K dalgası değil mi ya? Bak diyor ki burada iki G B okey. Normalde ondan sonra on K yazıyordu. O bu on K dalgasını iki yüz tane düşman öldüreceksin veya beş G B'ye sahip ol. Oğlum biz bunu nasıl yapacağız ki o zaman? Biz her level atladığımızda görevler bittikten sonra <laughs> amına koyayım bir de C D'ye gideceğiz, yapacağız. Yüz... Oo bak yeni şeyde de istiyor, yeni sunucuda da istiyor. Biz o zaman her level atlayacağız. C Z chat'e Estant questlerini falan cartını curtunu yapacağız. Bir de onu yaptıktan sonra C Z'de P K'ya çıkacağız. Kanka bu çok kötü oldu ki. Hangi birini yapacağız ki biz burada?
iki yüz tane düşman öldüreceğim bir de. iki yüz tane. Baba oho, bu çok sıkıntı ya. Ya da diğeri diyor ki yedi G B para vereceksin diyor. P K atmayacaksın, beş G B fazladan vereceksin diyor. Kanka bu sıkıntı ya. Sero biz pus indirimi bekliyorduk. Adamlar rap basmayı bile iki G B yapmış. Ya şimdi pus indirimini herkes bekliyordu zaten. Adam şurada yazmış ki beklemeyin tarzında yani. Pus indirimini siktir et şimdi. Şuraya bir bakak da. Ne olsun lan, tatava yapma oyun oyunu. Ya Haze sana şunu yapmak istiyorum ya. Ya ye... Dur lan şu culluğu değil. Sana yemin ediyorum var ya şunu yapmak istiyorum ya. Kanka link atacaktın, atmadık mı lan linki? Attık ya. Kanka P K'yı da canlandırmak istiyorlar bence. Mukobi kanka mükemmel bir olay diyorsun da. X kasan adam yani bununla uğraşamaz ki sürekli. Start'a geniye basacaksın, iki ay çar oraya sabitleyecektin. Şimdi sıkıntı oldu ya. Ya iki G B vereceksin diyor ya yedi G B vereceksin diyor. Bizim, <laughs> bizim Magi Oğuz'un masrafı beş G B'den on G B'ye çıktı. Aa kırk aleykümselam kardeş, hoş geldin. J R gitti ya, boşu uyandık. Merak etme, onu telafi niyetinde sana çok güzel hediyeler veriyor. Kanka bu çok çok sıkıntı ya. Oğlum iki yüz tane adamı kaç saatte öldürürsün ki? Biz Sirius'ta P K attığımız zaman iki yüz kill beş saatte alıyorduk. Solo asastık okey. Şimdi bir de partideki herkesin bu görevi sayması için yan yana iç içe oynaması gerekiyor. Misal bir adam toğundaydı olmuyor. sekize sekiz aktif olaraktan o adam o kili keserken onun yanında olacağını. Bir ton mevzu bu. Bir ton mevzu. Listelenmiş hediye paketlerinden birini alabilirsiniz diyor. O hediyelerin hepsi gelmiyormuş ki Sero. O hediyelerin hepsi. Yok lan kanka, bunların hepsi geliyor. Şunları mı diyorsun sen? Bunların hepsi geliyor ya. Kanka şu dalga dümen çok sıkıntı ya. Raksım aleykümselam kardeş, hoş geldin. Adamda A F K kalmayacaksın diyor. Baba oraya bir istiyorsan C D'de çıkacaksın diyor. Kanka o çok sıkıntı ya. Premium olmadan iki artı bir yararlanamıyor. Kanka yararlanabiliyormuşsun diyorlar yani. Yararlanabileceksin herhalde. yüzde doksan dokuz yararlanırsın. Herkes rap için X P geçti. C D'de dolanan adam sayısı azaldı diye olmadı mı sence iki yüz kill? Bence de o yüzden oldu. En iyi şey kanka bu bence. Play System upgrade sıfır artı yedi yüzde yüz diyor. Evet kankam, altta açıklama var oku. Nerede açıklama var lan altta?
Dur o aşağı geleceğiz, bekle bekle. Üstteki eski. Dur ona o tarafa tekrar geleceğim, bekleyin. Yazıyor kanka yukarıda premiumsuzlar da yarar. Bak aynen etkinlikten premium, premium şart olmaksızın herkesin faydalanabileceğini unutmayın. Aynen kanka. bir artı ikiden et, premiumsuz herkes yararlanabiliyor. Okey Emre eyvallah. Ağlama hadi oyna diyor ya. Yani bir yandan P K bitmesin diye yani Alihan şu an uyuyor. Bilmem kaçıncı rüyasını görüyor. Uyandığında bunu Alihan'a söylediğimde yani biz harbi bok yedik ya. sekize sekiz aktif olarak iki yüz tane kill alacaksın. Ne kadar sürer lan? iki yüz tane kill almak ne kadar sürer lan Emre? Misal Vega'da. Maradona haritasında bulunan N P C White ile sahip olduğunuz eşyayı takas ederek yukarıda listelenmiş hediye paketlerinden birini ala. Hediye paketlerinden biri. Ama paketlerinden biri diyor. Paketin içindekinden birini demiyor. Paketlerinden birini diyor. Sakallar hafif kesilmiş aynen. Dün mü? Dün bir tıraş olduk ya. Sero güncellemenin ikini paylaşabilirim. Kanka bu güncellemenin iki değil bu arada. Daha genel tartışma bölümünden güncelleme şeyini paylaşmadılar da bu baktım öyle Osurut'tan T R selam söylüyor yare dalgası. Ya bir, bir ton mevzu var lan burada. Vega'da on kill için millet otuz dakika uğraşıyor. Saatte yirmi kill desek <laughs> on saatte biter diyor. Yani o çok kötü oldu ya. Biz nasıl kasacağız ki? Biz hangi biriyle uğraşacağız ki ya? Ben her rap atladığımızda o partideki sekizliyle cennetten kovulmuş o sekizli kadroyla nasıl o estantı C Z chat'i yapacağız onu düşünürken bir de üstüne şu iki yüz tane düşman öldürmüş olmak. Baba herhalde biz dört aya beş aya repon oluruz ya. C Z farm bitti kanka diyor. Dolana dolana üç saatte bitirirsiniz. O da akşam sence. Yani onu da yaptığın zaman şu iki yüz kili yaptığın zaman saat on bir otuz P K'sına çıkacaksın ki orada Orana baba günü olur. Herkes de o saatte P K atar. Adam atacak yer bulamazsın. Yavaş yavaş bitirirsin. Çöp farmı engelleseler bari esnafta sorun var mı? N P T'lik çar bulacaksın aynen. Denekin her kuşu si- bir leylek kaldı. Millet artık yan P C'den çar koşturur. <laughs> Onun riskini kimse almaz kanka. Tamam şunu okuduk. Her bir Rebis seviyesiyle karakteriniz ekstra iki stat puanı kazanabilir ve daha fazla güçlenebilirsiniz. Rebis seviyesi olan oyuncuların tamamlayabildiği özel günlük görevlerle ile ödül alabildiğini unutmayın. Rebis seviyesi olan oyuncuların tamamlayabildiği özel günlük görevler. Özel günlük görevler dalgası ne lan bunun? Her rebe atlayan adama özel günlük görevler diyor. Evet. Zombi etkinliği gelmiş dostlar. Buna da millet artık şey için girer. Etkinliğe giriş yapar. Tıklarlar N P C'ye. Çar orada bırakırlar. Millet gider o en son mobu keser. Yani kendi A F K kalır şu etkinliğe girecek adam. Maksat şu e, zombi etkinliğinden şey veriyor ya size. E, X amblemi falan. Millet onun için girer ona. A F K bırakır, ya, amblemi alır çıkar.
Şu Rift'i yok ederse Drakiler on beş dakika boyunca Rift'i korursa diyor ödüller şövalyelere bir evi tamamlayın bir günlük. Draki kolyesi diyor. Craft malzemesi kazanmaktadır diyor. Yani aynen burada direktmen Draki kolyesi, craft malzemesi. Güzel, güzel. E ha, şunlar için. Yani adam girer bunu alır kanka. Selam aleyküm aleyküm selam der. Explot'una geri bırakır. Da işte şu çok kötü ya. Şu çok kötü de işte adamlar da aktif P K atan adamı düşünmüş. Yani herkese kasmak zorunda değil. Aktif P K atacak adam için o gidip de o kili alacaksın ya. Ya diyor ki o kili alacağım paşa paşa ya da diyor ki eski sunucuda beş G B yeni sunucuda yedi G B vereceksin. yedi G B de bir şey değil mi sana, kimse vermez. Tohumda duran adam o görev sayılırsa iş ticarete döner diyor. Sayılmaz ya. Ticarete döner ayrı bir mevzu ki yani ticarete de şöyle dönmez kanka. Adam aktif sekiz kişi eks kasıyor zaten. Sen hiç iki kişi üç kişinin eks kastığını gördün mü? Yok, herkes yedi sekiz kişi eks kasıyor. Yani adam ki çıkar kendi açısından şey yapar, her türlü o görevi yapar da. Bakalım. Bakalım bakalım bakalım, okey. Çarkıfelek geri döndü dostlar. Evet. Yeni ödüller ödüller dur bekle. Şimdi Sero ben ödülleri aldıktan sonra atıyorum H P scroll'u kullanmadım. Gerek duymadım ama on bir Ağustos'ta silinecek mi? O hayır yok. Letter'ından silinecek diye biliyorum ben. Kanka şu yüzde yüzde yedi upgrade scroll'u bence en altta. Dur geleceğiz oraya Kardo. Bir şey soracağım kanka. Şimdi rep altı atlamak için iki yüz kill mi? Evet. Ya iki yüz kill alacaksın yeni sunucularda ya da yedi G B para vereceksin. Hani misal eskiden o on K N P şeyi dalgası vardı ya. Onu kile çevirmişler. Aslında ya şimdi ben ek kasacak biri olarak yorum yapmayacağım. Ek kasacak adam için çok kötü bir şey. Okey tamam. Ya ben kendimin dışına çıkayım. P K atan adam işte ölmeyecek. Yani P K atan adam da P K'sını atmaya devam edecek. Onlar için kö- güzel. Yani olması gereken de bu zaten. Ona diyecek hiçbir şey yok. Yeni ödülleriyle yenilenmiş Çarkıfelek tekrar sizlerle diyor. Çarkıfelek ekranına ulaşmak için diyor oyuna giriş yaptıktan sonra şu sembole okey. Penceresine ödüllerin farklı olduğu iki farklı çark seçeneği göreceksiniz diyor. Biri para karşılığı, biri de günlük çevirme herhalde değil mi? Oyuna giriş yaparak iki saat boyunca oyunda durduğunuz takdirde aynen be- beleş olanı da var. Bir defa ücretsiz çevirebileceğiniz çark ücretsiz çarkı sadece yetmiş seviye üzerindeki oyuncular çevirebilmektedir diyor. Yani o e, günde iki saat online olduğun zaman e, beleş çark çeviriyorsun. yirmi dört saatte bir. Her akşam saat altıda quest görevleri gibi sıfırlanan bir dalga dümen. iki saat online olman gerekiyor. Şunu veriyor. Siktir et M S, X S C. Ya bu X S C'ler seksenden sonra basılmıyor değil mi? Çarkıfelek'ten hiç piri alan oldu mu? Ya çok yayıncının aldığını ben gördüm ya.
Şu X S C'ler seksen levelden sonra basılmıyor değil mi? Buna, buna acaba şimdi misal artı seksen B D B'sine girecek adam X S C alacak mı onu da bilmiyoruz da. Basılıyor. Bence basılmıyor ya. Lobo artı sıfır veriyor lan diyor. Nereden veriyor lan? Şaka yapıyor. <laughs> Dur geliyorum, bekle bekle. Switch bir aldım geçen sene. Ya bastım ab Ragnar'ım diyorsa da okey, tamam tamam okey. Biri no diyor, biri basılıyor diyor yani tamam. Şimdi bu dalga dümenden ağaç S C birer tane falan filan. Ee, bir günlük pere yani eskisi gibi herhalde değil mi? Eskiden de böyleydi. Oo bu arada o beleşe de otuz günlük Switch Premium eklemişler lan. Bak güzel güzel. Ha oran nedir? İlla ki düşüktür. Okey. Ama yine de illaki ya etkinlik bitene kadar on beş kişi yirmi kişi falan her sunucuda ya- yararlanır ya. Ben seksen birde basamadım diyor. Biri diyor basılıyor. Mehmet Karacan aleykümselam hoş geldin. Güncelleme kanka bu güncelleme notu değil. Tekrardan söylüyorum. Güncelleme notları.